KUR'AN'IN üzerine perde çeken gizli anlam fetişi. Bazı insanlar Kur'an'ı okur ama anlamaya çalışmaz. Çünkü anlamak emek ister, düşünmek zorlar, sorumluluk doğurur. Bunun yerine çok kolay bir yol bulurlar. Ayetin üzerine hayali bir perde çekip asıl mana bunun arkasında demek. Böylece Kur'an'ı değil, kendi uydurdukları gizli anlamları ilahi sır diye satarlar. Bu zihniyetin temelinde şu var. Ayet açık olamaz. Ben de açıkça anlayamam. O halde gizli bir şey var. Yani Kur'an'ın apaçıklığını kabul etmek onlara ağır geliyor. Çünkü apaçık bir kitabın karşısında kimse artistlik yapamaz. Kimse derin alim rolüne bürünemez. Gizem olmayınca roller boşa düşer. Bu yüzden ayetin sade gerçeğini değil, kendi karanlık hayallerini anlatırlar. Gizli anlam fetişi aslında hakikati küçümseme hastalığıdır. Allah'ın apaçık dediği bir kelimeyi alıp burada başka bir mana var diyerek bozarlar. Kur'an'ın ışığını karartıp yerine sis koyarlar. Sonra da o sisin içine girip bak bu mana halktan gizlenmiştir diye kendilerini özel hissettirirler. Aslında sakladıkları bir sır yoktur. Sadece kendi bilgisizliklerini büyüleyici bir atmosferle kapatırlar. Sorarsın, bu ayet ne diyor? Cevap, onu zahirde anlamazsın, batınını bilmek lazım. Batın dediği şey ise tamamen kendi uydurduğu bir masaldır. Bu akımların en büyük zararı şudur. Kur'an'ın rehberliğini gölgeler. Ayetin söylediğini değil, söylemediğini konuştururlar. Anlamı net olan bir cümleyi bile yıllarca derin manalar diye sündürürler. Oysa Kur'an anlaşılmak için indirilmiştir. Gizlenmek için değil. Gizli anlam fetişinin ardında çok basit bir ego yatar. Ben sizden farklıyım. Ayeti siz okumazsınız, ben çözerim. Yani bu iş ilim değil, üstünlük taslama hastalığıdır. Allah'ın kitabını bile kendi egosuna dekor yapar. Bir de işin tehlikeli tarafı var. Bu yaklaşım ayetin mesajını tamamen tersine çevirebilir. Allah'ın uyarı için indirdiği ayeti şey, sır kapısı yaparlar. Yol gösteren ayeti şifre alanına çevirirler. Böylece insanlar Kur'an'a değil, anlam maskesi takmış yorumculara teslim olur. Yani kitabın rehberliği yerine kişisel fanteziler geçer. Ve sonuç, Kur'an'ın üzerine perde çektikçe hakikat kaybolur. Anlam berraklaştıkça rahatsız olurlar. Çünkü açık Kur'an gizem tüccarlarının işine gelmez. Oysa gerçeği tek cümle özetler. Kur'an'ın manası gizli değil. Gizli olan bazı insanların aklının niyetidir. Perdeyi Kur'an'a değil kendi gözlerine çekmişlerdir.